İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere mum çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Mum çiçeğinin bakımı nasıl yapılır? Nelere dikkat etmelidir? Bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Mum çiçeği ya da Latince adıyla Hoya carnosa eskiden beri evlerimizi süsleyen dayanıklı, uzun ömürlü bir salon bitkisidir. Yıldız şeklinde beyazdan pembeden kırmızıya kadar çok çeşitli renkleri olan mis kokulu, gösterişli çiçekleri vardır. Etli yapraklı bir bitki olduğu için tıpkı sukulentlerde olduğu gibi yapraklarında su depolayan bir bitkidir. Bu yüzden fazla suyu sevmez arkadaşlar. Susuzluğa çok dayanıklı bir bitkidir. Mum çiçeğimizi yaz aylarında haftada bir kere, kış aylarında 15-20 günde bir kere sulamamız yeterlidir. Yalnız kış aylarında bitki 15 derecenin altında geçiriyorsa kışı, ayda bir kere yumuşak havalarda çok az su vermeliyiz. Soğuk havalarda sulanırsa eğer bitkimiz kökleri zarar görür. Kışın bulunduğu ortam ısısı 7 derecenin altına düşmemelidir arkadaşlar. Mum çiçeği nemli ve havadar ortamı sever. Salonumuzda cam kenarına yakın süzme ışık alan aydınlık bir yere koyarsanız düzenli sulamayla çok güzel gelişecektir. İlkbahar ve yaz aylarında çiçeğimizi ayda bir kere bitki besini vermemiz yeterli olur. Sarmaşık türü bir bitki olduğu için mum çiçeği salonda ışık alan bir yere sardırabiliriz ya da askılı saksıya dikebiliriz. İlkbahar ve yaz aylarında hızlı gelişim gösterdiği için çiçeğimizi bambu ya da çubuk etrafına sardırarak şekillendirebiliriz arkadaşlar. Mum çiçekleri diğer saksı çiçeklerinin aksine saksılarının değiştirilmesinden hiç hoşlanmaz. Uzun yıllar boyunca aynı saksı içerisinde bakabileceğiniz bir çiçektir mum çiçeği. Yaşlı ve sararmış yapraklarını bir makasla temizlerseniz eğer yeni yaprak vermesi hızlanır. Mum çiçeğimizi direkt güneş ışığına asla maruz bırakmayın. Yaprakları güneşten yanar ve zarar görür. Mum çiçeği kökleri saksıyı iyice doldurduktan sonra çiçek açar arkadaşlar. Tam da bu yüzden çok büyük saksıya mum çiçeğinizi dikmeyin. Sık sık saksı değiştirmeyin. Besin takviyesi vermeniz yeterlidir arkadaşlar.
Mum çiçeği iki şekilde çoğaltılır. Birincisi yapraktan çoğaltmadır. Yapraktan çoğaltma tıpkı menekşe yapraklarında olduğu gibi dibinden yaprağı makasla kesip başka bir saksıya dikebiliriz. Birkaç ay sonra dibinden filiz vermeye başlayacaktır. Herhangi bir şekilde suda köklendirmenize gerek yoktur. Çok kolay bir şekilde tutar arkadaşlar. İkincisi ise herhangi bir dalından çelik alıp isterseniz direkt toprağa dikin, isterseniz suda köklendirin, öyle dikin. Her iki şekilde de çok kolay bir şekilde tutar arkadaşlar. Çiçeğimizi yeni diktiğimizde gölge bir ortama alın, 15 gün bekletin, daha sonra aydınlık bir ortama alın arkadaşlar. Mum çiçeğine dibi kurumadan kesinlikle sulama yapmayın. Fazla sulamak kök çürümesi yapar. Daha çok suya ihtiyaç duyduğu için çiçek açtığı dönemlerde mum çiçeğini daha sık sulayabilirsiniz. Ama yine de dibi kurumadan asla su koymayın arkadaşlar. Mum çiçeği fazla sıcağı sevmeyen bir bitkidir. Yaz aylarında kuzey cephede bir cam kenarına ya da balkona koyarsanız çok hoşuna gidecektir. Havadar ve nemli ortamı sever. Mecbur kalmayınca saksı değişimi yapmayın. Gölge ortama koyarsanız gelişimi duracaktır. Süzme ışığı çok sever. Çok sıcak havalarda yapraklarına su püskürtürseniz hoşuna gidecektir. Çok aşırı susuz bırakırsanız yaprakları pörsüyerek bozulur arkadaşlar. Bitkinizin çok dallanmasını istiyorsanız genç dallardan uç alma yapabilirsiniz. Bu şekilde bitkinizin daha çok dallanmasını sağlarsınız. Mum çiçeğinin dikimini ilkbaharda, özellikle Nisan-Mayıs aylarında yaparsanız daha çabuk ve daha kolay tutacaktır ve daha hızlı büyümeye başlayacaktır. Dikim yaptıktan 2-3 yıl sonra çiçek açmaya başlar mum çiçeğimiz. Mum çiçeği bitkisi türlerine göre çiçeklerin boyutları ve rengi farklı olur. Mum çiçeğimizi diktiğimiz toprağımıza yarı yarıya torf karıştırın. İçine perlit ve solucan gübresi koyarsanız çok güzel gelişir. Saksımızın altı her zamanki gibi delik olmalı arkadaşlar. Saksının dibine önce bir avuç minik çakıl taşları koyup sonra toprağınızı koyarsanız drenajı yükseltmiş olursunuz. Böylece bitkimizin kökleri çürümekten korunmuş olur arkadaşlar. Aslında bakımı çok kolay olan, çok uzun ömürlü güzel bir salon bitkisidir mum çiçeği arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler diliyorum.